Labbayk alo.
Haca gittik geldik. Aha dayıya söyle.
Aha dayıya sor. Adanalı genç 10 yıl sonra hacda ortaya çıktı.
Hac ziyareti fotoğraf ve videolarını gördüğünüz kişi 2015'te gasp suçundan tutuklanırken 4 kere hacca gittim geldim, aha dayıya sor diyerek ünlenen Hüseyin Taşkıran değil. Taşkıran'la benzetilerek paylaşılan kişi Yahya Karataş. Karataş, Aralık 2023'te TikTok hesabından yaptığı paylaşımda Taşkıran'ın 2015'te tutuklanırken kaydedilmiş fotoğrafını ve kendi hac ziyaretinden fotoğrafını birlikte paylaşarak altına aha dayıya sor notunu düşmüş. Yahya Karataş'ın bu paylaşımı neden yaptığı bilinmese de sosyal medya kullanıcılarının paylaşımı yanlış yorumlamasına sebep olduğu bir gerçek. Hala cezaevinde olan ve kısa süreliğine izne çıkan Hüseyin Taşkıran ise bugün İhlas Haber Ajansı'na verdiği röportajda Karataş'ın kendi yerine geçerek para kazandığını ve ona maddi manevi tazminat davası açacağını belirtmiş. Detaylı analiz için Doğrula.org'u ziyaret edebilirsiniz.